Herkese merhaba. Bugün Almanca'nın belki de en temel, en çok kullanılan fiillerinden birine, sagen fiiline yakından bakacağız. Yani demek, söylemek fiiline. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu fiilin ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını anlamanın en güzel yolu, onu bir hikayenin içinde görmek. Haydi gelin, bu fiilin gerçek hayatta nasıl canlandığını görmek için küçük bir hikayenin içine dalalım. Böylece aklınızda çok daha kolay kalacak. Hikayemizin kahramanıyla tanışın. altı yaşındaki Peter. Gördüğünüz gibi Peter bahçede oynarken talihsiz bir kaza geçiriyor. Düşüyor ve bacağını incitiyor. Bacağı gerçekten de çok ağrıyor. Annesi onu hemen hastaneye götürüyor ve işte anahtar fiilimizde ilk kez burada karşılaşıyoruz. Annesi Peter'e "Warte hier" diyor. Yani burada bekle. Cümlenin başına dikkat. Die Mutter von Peter sagt, yani Peter'ın annesi diyor ki. Sonra bir hemşire geliyor ve Peter'a yaklaşıyor ve bakın, yine aynı fiil karşımızda. Hemşire, eine Krankenschwester kommt und sagt, ne diyor? "Hallo, wie heißt du?" Yani merhaba, adın ne? Peter de cevap veriyor. Adım Peter ve bacağım ağrıyor diyor. Hemşire gülümsüyor ve nazik bir şekilde karşılık veriyor. Hemşirenin cevabına dikkat, yine ne kullanılıyor? Tabii ki sagt. Oh, das tut mir leid, Peter. Yani o, üzgünüm Peter. Ve son olarak doktor sahneye çıkıyor, Peter'ın bacağını muayene ediyor ve içini rahatlatacak haberi veriyor. Tahmin edin bakalım, doktorun cümlesi hangi fiille başlıyor? Elbette er sagt, diyor ki bacağını incitmişsin ama ciddi bir şey değil. Gördünüz mü? Küçücük bir hikayede bile sagt kelimesi defalarca geçti. Tamam, o zaman şimdi bu fiilin sırrını çözme zamanı. Ne anlama geliyor ve farklı kişiler için nasıl şekil değiştiriyor? Gelin yakından bakalım. İşte fiilimiz bu, sagen. Anlamı çok basit, Türkçedeki demek ya da söylemek fiiliyle aynı. Şunu söyleyebilirim ki Almanca öğreniyorsanız bu fiil sizin en iyi arkadaşlarınızdan biri olacak. O kadar sık kullanılıyor. Peki hikayemizde neden hep sagt kelimesini gördük? İşte cevap bu tabloda. Fiil kimin söylediğine göre değişiyor. Mesela ben söylersem ich sage derim, sen söylersen du sagst. E hikayedeki anne, hemşire ve doktor kim? Üçüncü tekil şahıs, yani er, sie, es. İşte bu yüzden hepsi için sagt formunu kullandık. Olay bu kadar basit aslında. Tamam, teoriyi anladık. Peki biz bunu günlük hayatta nasıl kullanacağız? Gelin şimdi hemen birkaç tane süper pratik ve sık kullanılan örneğe bakalım. Düşünün ki biriyle konuşuyorsunuz ve son söylediğini kaçırdınız veya anlamadınız. İşte o anlarda sorabileceğiniz sihirli bir soru var. Anlamı tam olarak şu. Az önce ne dedin? Buradaki gesagt fiilin geçmiş zaman hali. Bunu çok sık duyacaksınız. O yüzden kulağınız şimdiden aşina olsun. Peki ya birisinden bir şey söylemesini istiyorsak? Yani bir nevi emir veriyorsak? İşte o zaman da böyle bir cümle kurabiliriz. Bu cümlenin anlamı üzgün olduğunu söyle. Baştaki o tek kelimelik sag aslında söyle demek. Ne kadar pratik, değil mi?
Geldik benim favorilerimden birine. Bazen ne diyeceğimizi bilemeyiz, değil mi? İşte o anların kurtarıcısı bir soru bu. Anlamı çok net. Ne demeliyim veya ne söylemem gerekiyor? Bu soruyu mutlaka bir kenara not alın çünkü hayat kurtarır. Şimdi sagen fiilinin biraz farklı bir yüzüyle tanışma zamanı. Özellikle kitap okurken, masallarda veya bir hikaye dinlerken bu formda çok sık karşılaşacaksınız. İşte bu tablo aradaki farkı şahane bir şekilde özetliyor. Bakın, şimdiki zamanda günümüzdeki bir olaydan bahsederken Peter sagt diyoruz, yani Peter diyor ki. Ama bir masal, bir hikaye anlatıyorsak, yani geçmişte olan bir olayı aktarıyorsak, o zaman genellikle sagte formunu kullanırız. Der Esel sagte, yani eşek dedi ki gibi. Harika! Haydi şimdi öğrendiğimiz bütün bu bilgileri bir araya getirelim ve sagen fiilinin gerçek, akıcı bir diyalog içinde nasıl kullanıldığını görelim. Diyalog, Ingrid'in bir soru sormasıyla başlıyor. Kardeşlerin var mı? Ama burada bir şeye dikkat. Sagen yerine fragen, yani sormak fiilinin geçmiş hali kullanılmış. Fragte, yani sordu. Cevapta ise az önce öğrendiğimiz o masallardaki, hikayelerdeki geçmiş zaman formu geliyor. Ja, sagte ich, yani evet dedim. Ne kadar doğal duruyor, değil mi? Sonra da devam ediyor. İki erkek, bir kız kardeşim var. Ingrid sohbete devam ediyor tabii, merak etmiş, onların da Almanya'da yaşayıp yaşamadıklarını soruyor. Ve cevap yine o tanıdık akıcı kalıpla geliyor. Sagte ich, yani hayır dedim, bir kardeşim Roma'da yaşıyor. Bu dedim ki, sordu ki yapısının sohbete nasıl bir anlatı havası kattığını fark ettiniz mi?
Evet, fiili bir hikayede gördük, farklı çekimlerini öğrendik, gerçek bir diyalogta nasıl kullanıldığına baktık. Peki tüm bunlardan sonra bizim aklımızda ne kalmalı?
Aslında en önemli şey ne biliyor musunuz? Tüm bu öğrendiklerimizi alıp korkmadan kullanmaya başlamak. O yüzden sizi bu basit ama çok etkili soruyla baş başa bırakıyorum. Was sagst du auf Deutsch? Yani sen Almanca ne dersin? Şöyle bir durup düşünün. Bu fiili kullanarak kurabileceğiniz en basit cümle ne olurdu? İşte Almanca öğrenmek tam da bu adımı atmakla başlıyor.